Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel borsanın kapanışının arkasında yine sizlere borsanın devam edip etmeyeceği ile alakalı hızlı bir şekilde bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Aselsan, Pegasus, Türk Hava Yolları, Astor, bunların detaylı bir şekilde analizlerine bakacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bu hafta içerisinde sizlere ciddi çıkışlar yapabilecek hisselerden de grafiksel açıdan bahsedeceğim. Bunları da gözlemlemenizi istiyorum. Kanala abone olmayan arkadaşlarım varsa kanala abone olsun. Bu gibi bildirimleri her zaman kanalımızda yayınlamaya devam ediyoruz. Hadi hep birlikte başlayalım. BIST 100 analizi ile başlayalım. Bu cuma güzel bir kapanışla günü kapattık arkadaşlar. Artı 3.14'te İMKB'nin güzel bir kapanışı gerçekleşti. Peki bu hafta devam edecek mi? Şimdi hep beraber bunu gözlemleyelim. Bir önceki videoda sizlere aslında BIST'in çok hızlı bir şekilde yukarıya doğru hareket edeceğinden bahsetmiştim ve bu gerçekleşti bu cuma günü. Pazartesi de arkadaşlar bu hareketlilik yine yukarı yönlü şekilde devam edecek. Hedef aldığı nokta 11.500 İMKB'nin. Fakat hemen 11.500 seviyelerine değil 11.200 seviyelerine gelip bu bölgelerde biraz bekleme yapabilir. Tabii İMKB şu anda artış gösterirken birçok hissenin de aslında gün içerisinde gözlemlediyseniz artmadığını ve böyle çok kısada kaldığını hep birlikte gözlemledik. Bu hafta içi bu değişebilir arkadaşlar. Hisse bazında çünkü grafiksel yapıda birçok hissenin oturduğunu ve yukarıya doğru döndüğünü görebiliyorum. Tamamını taradım normalde hisselerin. Birçok hissede sürpriz çıkışları da bu hafta içerisinde gözlemleyebileceğiz. Aselsan'dan bahsedeceğim. İMKB artı 3 yaparken Aselsan eksi 1.26 ile bir kapanış gerçekleştirdi. Şu an için güvenli bölgenin alt kısmında devam ediyor arkadaşlar. 198 rakamına düşecek gibi gözükse de özellikle önümüzdeki hafta içerisinde İMKB'nin artmasıyla 202 seviyelerinden yukarıya doğru tekrarında dönebilir. Bunu pazartesiden sonra gözlemleyeceğiz ve gün gün yine sizlere kanalın içerisinde Aselsan'la ilgili bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Pegasus var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dip kısımdan dönüyordu ve üst seviyelerde bir hedef vermiştim size bir önceki videoda. 214 hedefini tamamladı ve geriye doğru çekildi. Bu çekilmeyle birlikte yine yukarıya doğru hareketi devam edecek. Kademe kademe çıkacak arkadaşlar bu arada. 208.40 ile kapatan hisse büyük ihtimalle artı gidecek olan borsayla 210-212 seviyelerinde bir müddet daha beklemeye devam edecek.
Türk Hava Yolları diğer hissemizdi büyük hisselerden. Dip seviyelerde olduğunu bahsetmiştim bir önceki videoda. Buradan artış olacağını söylemiştik ve aynen bahsettiğimiz gibi arkadaşlar bu artış gerçekleşti. 302.50 civarlarında bir yükselişi gözlemledik ve günü 297 ile kapattı. Yine bu yükselişler bu hissede de aynı şekilde devam edecek. Borsanın artı gitmesiyle zaten bir üst seviye kademeler dediğimiz 308.25'e kadar çıkma ihtimali yüksek. Bir diğer hissemiz olan Tüpraş. Tüpraş'ı arkadaşlar yine izlerseniz bir önceki videoda direkt verdiğim hedefe gitti 194'e kadar. Şimdi burası Tüpraş için kritik bir bölge. Özellikle hedefini çok hızlı tamamladı. Önümüzdeki günlerde biraz daha böyle bir gevşeme yapabilir bu ani çıkışından dolayı. 190'lı seviyelerden 188 seviyelerine kadar çekip tekrar yukarıya doğru hafta içerisinde atabilir. Burada kritik tutulması gereken yer arkadaşlar 195 seviyesi. 195 üzerinde bir kapanış olur ise Tüpraş'ta beklediğimiz üst seviye hedefler dediğimiz 215.90'a kadar çıkış yapabilir ki yapacak da. Bunu ortalamada tahmini süre olarak arkadaşlar bir ay içerisinde ya da kalmayabilir bu seviyelere Tüpraş'ın gelebileceği hakkında söyleyebiliriz. Bir toparlamaya çalışan hisse de Astor. Fakat Astor'un grafiği diğerlerine göre biraz daha vahim diyebilirim sizlere. Daha çıkması gereken belirli bölgeler var. Özellikle 98.10'un üzerinde bir kapanış gerekiyor arkadaşlar borsada Astor'un çıkabilmesi için. Burada tutunduktan sonrasında üst seviyeler dediğimiz 105-106 seviyelerine kadar çıkış olabilir. Fakat 98.10'un üzerinde bir kapanışı mecburen gözlemlemek zorundayız. Hafta içerisinde potansiyeli çok yüksek olan, daha gidebileceği yolları olan 5-6 tane daha hisse sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bunları da kendiniz değerlendirip içerisinde kar alıp çıkmayla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Bunlar tabii ki sadece kendi fikirlerim ve size burada bu şekilde yatırım tavsiyesi olmayarak fikir beyan ediyorum. Onun için bunları da dikkatlice izlemenizi istiyorum. Hissesi çok dikkat çekiyor arkadaşlar. Yükseliş potansiyeline girdi.
Kademeyi de şu anda 11.58 barajını da aşmış bulunmakta. Üst hedefi olan 12.47'ye kadar bir çıkış potansiyelini görebiliyoruz. Tabii ki burada 11.67'den diyelim ki pazartesi gününden itibaren aldığınızı varsayarsam arkadaşlar 11.55'e stop koyuyorsunuz. Üst hedeflerde 12 seviyelerine kadar karı alıp içerisinden çıkabilirsiniz. Burada benim nacizane tavsiyem %3-4 karı gördüğünüzde bir hissenin içerisinde çıkıp yeni bir çıkış yapabilecek olan hissede alım yapmanız yönünde. Kristal'deki yorumumuz bu şekilde arkadaşlar. Önceki videolarımda yine Blumed tavsiyelerimde bulunmuştum. Çıkmaya yine devam ediyor. Başlangıç aşamasında Blume'de bir 70'li hedef söz konusu arkadaşlar. Ama öncesinde bir 67 seviyelerine kadar gelebilecek gözüküyor. Biraz böyle yavaş yavaş çıkış yapıyor ama en azından çıkma potansiyeli yüksek olan hisselerden bir tanesi. Bir diğer hissemiz Otto. Bu yükselişini 3.59 ile kapattı Cuma'yı arkadaşlar. Pazartesi büyük ihtimalle 505'li bir rakam yapabilir. Kısa da böyle kar alınıp çıkılabilir hissenin içerisinde. Stop bölgesi olarak da 484 olarak belirlenebilir. Büyük hisse arayışında olan arkadaşlara da bir gübre fabrikası önerebilirim arkadaşlar. 307.25 ile kapatan hisse büyük ölçüde ilk etapta 321 seviyelerine kadar bir çıkış yapacak. Hedefi tam net söyleyeyim sizlere 328.25 arkadaşlar. Siz bunu dediğim şekilde içerisinden bir %5'lik kar alınıp çıkılabilir. Bir diğer hissemiz RN Pol. Şu an için ana direncini kırmış bulunmakta. 39.48 seviyesinde bir kapanış gerçekleştirdi. Üst hedefi arkadaşlar 42.10. Bu hissenin içerisinde bu kadar beklemeden direktman ilk çıkışındaki %3-5'lik bir kar alınıp bu hissenin içerisinden de aynı şekilde çıkılabilir. Bir hisse daha arkadaşlar aşağı kısımlardan yükselişe devam etmekte. Özellikle bu hisseyi düşünen arkadaşlar da 101.80'de 101.80'i gördüğünüz anda stop olmanız gerekiyor. 102.60 seviyelerinde bir kapanış gerçekleşti Cuma itibariyle. Pazartesi bu rakamlardan aldığınızı varsaydığımda stop bölgenizi gözeterekten arkadaşlar 109'a kadar bekleyebilirsiniz. Bunun içerisinde de benim tahminim bu hafta içerisinde bir %5, %6'lık bir kar vermesi olası gözüküyor. Bir diğer hissemiz, bu hisse bugün itibariyle tavan kapatmış. Fakat yükselişi devam edecek. Özellikle bu hissenin de pazartesi günü açılışında eğer nötr açarsa arkadaşlar 1456 ile kapanan hisse 1456 ya da böyle eksi 1 gibi açarsa buralardan alınıp bu hissenin içerisinde de bir %6'lık 7'lik kar alınıp çıkılabilir aynı gün içerisinde. Biraz risk barındırdığından dolayı özellikle stop bölgesini yakın tutmamız gerekiyor arkadaşlar. 1419 gibi stop koyup üst taraf dediğim şekilde beklenebilir. Haftalık hisselerimiz bu kadar arkadaşlar. Sizlere inşallah iyi bir hafta bekliyor diyebilirim. Bol kazançlı bir hafta olur dileğiyle. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.